Niye sattın lan beni? Ne biçim arkadaşsın sen?
Abi ne yapsaydım? Kadın kumar borcumuzu ödedi ya.
Bu ne demek ya? Böyle bir şey var mı? Borcu ödedi diye bizi satın mı alıyor?
Oğlum çok sıkıştırdı beni. Çaresiz kaldım. Sen de anla artık biraz.
Ya ne sıkıştıracak? Bırak, ne yapabilir? Bir daha böyle bir şey olursa görüşmeyiz bak, haberin olsun ona göre.
Biraz abartmadın mı?
Abartmadım. Abim kadına parayı ödeyecekti. Bana söz verdi. Bilmediğin işlere karışıyorsun.
Oğlum söyleseydin, bak söyleseydin ben çağırmazdım onu. Hay Allah.
Ben Pınar'ı hayatımdan tamamen çıkarmaya çalışıyorum. Bunu biliyorsun. Geliyorum sana anlatıyorum. Her şeyden haberin var. Kadını eve çağırıyorsun. Böyle mi yardım edeceksin bana? Al bak arıyor. Ağlayacak, zırlayacak şimdi. Açmıyorum.
Bana ne ya? Sevgili senin, bebek senin. Bak karışmıyorum.
Yine ne var söyle.
Merak etme. Senden bir şey istemek için aramadım. Aksine sana istediğin şeyi vereceğimi söylemek için aradım.
Benim senden tek istediğim bir şey var. Hayatımdan tamamen çıkman.
Lütfen sus. Beni daha fazla kırıp üzme. Sadece dinle. Seni çok seviyorum. Öyle seviyorum ki canım acıyor. Ne yaptıysam sana aşkımdan yaptım. Ben olmasam bile. Bundan sonra ben ve bebeğim hayatından çıkıyoruz. Hoşça kal.
Ya bu ne şimdi? Alo, Pınar?
Ne diyor yine, ne istiyormuş?
Bir daha hayatında olmayacağım, hoşça kal falan dedi.
Aa. İstediğin oldu o zaman.
Ya yok öyle değil. İstesen de beni göremeyeceksin anlamında. Hoşça kal dedi.
O ne demek ki? Oğlum bu kadın sakın.
Kendine bir şey yapacak.